Ya Rabbim bana kalp gibi bir nimet mi verdin?
Hı hı.
O zaman o kalbin şükrü nedir? Muhabbet ve sevgidir. Eğer bir insanda sevgi noksanlığı, muhabbet noksanlığı varsa o kalbinin şükrünü ifade edemiyor. Çünkü Allah ona kalp gibi bir nimet vermiştir ama onu çalıştırmıyordur.
Hı hı.
O yüzden de o kalp nimetinin şükrünü eda edemiyordur. Mesela aklın şükrü tefekkürdür.
Hı.
Eğer Allah bize akıl gibi bir nimet verdiyse o zaman onu kullanacağım. Yani atıl bırakmayacağım. Aktif hale dönüştüreceğim. Tefekkür edeceğim, düşüneceğim. Yani aklımı kullanarak ancak aklın şükrünü yerine getirmiş oluyorum. Ya bunu aslında her şeye, evet, yine eyleme dökmek.
Yine eyleme dökmek. Burada gördüğümüz, evet.
Aslında bunu her şey için. Mesela İslam var ise, Müslüman olduysam bunun da aslında bir şükrü var. Nedir? O zaman İslam'ı anlatmaya çalışacağım.